Mısır Luksor şehrinde turistik balon turları yapılıyor. Ekip önceden adresinizden otel veya gemiden sizi alıyor, Nil Nehri'nin batı kıyısındaki balon alanına götürüyor. Balonlar her gün saat 4.30'da havalanıyor. Uçuş süresi yaklaşık 30 dakika. Balon yükselirken güneş ışığı altındaki tapınakları ve anıtları aydınlatırken heyecan verici kuş bakışı manzaraları izleyin. Sonra otel veya gemiye geri getiriliyorsunuz. Ayrıca size bir uçuş sertifikası veriyorlar. Evet, bu turu eğer internetten satın alırsanız yukarıda sözünü ettiğim tüm ayrıntılı gezi sadece 90 euro. Yukarıdaki plandaki tek eksik İngilizce rehberlik verilmesi. Zaten gerisi standart. Evet arkadaşlar, ben balon turuna katılmadım çünkü güvenmediğim en ufak bir sıkıntıda kurtulma şansı yok. Tercih sizin.